İktidara bakıyorsunuz, bambaşka bir ülkeden bahsediyor. İnsanımızın yaşadıklarıyla iktidarın anlattıkları arasında dağlar kadar farklar var. Tükenmiş bir ekonomiyi bakanla sorsanız, bakan ne diyor? Vadiler dolusu hazinelerimiz var diyor. Hazinemizdeki dolarlar nehirleri taşıyor diyor. Jest ve mimiklerden ibaret dış politikayı bakanla sorsak ne diyor? Devletler sırayla Türkiye'mize biat ediyorlar diyor. Mega müteahhit projesine dönen sağlığı bakanla sorsanız ne diyor? Ülkemiz şifa dağıtan bir cennet haline geldi diyor. Geçim derdi yüzünden dağılan, hiç kurulamayan aileyi bakanla sorsanız bakan ne diyor? Aile yılı ilan ettik, yuvalar yeşerecek diyor. Sosyal medyada aranan adaleti bakanla muhatabına sorsanız ne diyor? Türkiye bir hukuk devletidir diyor. Hepsi aynı zihniyetin, aynı anlayışın, aynı çarpık düzenin ürünüdür. İşte bizim çabamız bu güzel ülkeye yeniden adaleti, yeniden liyakati, yeniden ahlakı, yeniden üretimi hakim kılmaktır. Biz seksen altı milyonun yüzünü güldürecek yeni ve temiz bir düzenin kurulması için çalışıyoruz. Cenab-ı Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle Türkiye'yi bu kokuşmuş düzenden çekip çıkaracağız Allah'ın izniyle.